İnönü Stadyumunda dün yaşanan futbol coşkusu dalga dalga Türkiye'yi sardı. Amokachi'nin nefis golüyle açıldı perde. 37. dakikada Legia Varşova'nın golüyle skor eşitlenince yine tura veda mı ediyoruz endişesi sardı stadı. İkinci yarı umudun ve üçüncü turun adıydı artık. 76. dakikada Yankov'un golü şeytanın bacağını kırdı. Kara Kartallar artık mutlu sona yaklaşıyordu. Uzatma süreleri oynanırken dakikalar geçmek bilmedi. Beşiktaşlılara ikinci bayramı yaşatacak bitiş düdüğü tam 4 dakika gecikmeyle geldi. Maç bitimiyle birlikte Beşiktaşlı taraftarlar sokaklara döküldü. Tarihinde ilk kez UEFA Kupası'nda 3. tura çıkan Kara Kartallar Türkiye'ye de çifte bayram yaşattı.
Her zaman, her yerde en büyük Kartal.
Geçtiğimiz Haziran ayında İstanbul'da düzenlenen Habitat Kent Zirvesi'ni hepiniz hatırlarsınız. Peki ya zirve nedeniyle İstanbul Taksim Meydanı'na yapılan tuvaleti?
İstanbullular Taksim Meydanı'na konan tuvalete ne kadar şaşırdılarsa Başarakavaklar da bir sabah kalktıklarında köy meydanında gördükleri tuvalete bir o kadar şaşırdı.
Hadi hop! Hadi çık ya!
Konya'nın Başarakavak sakinleri bugünlerde alafranga tuvaletlerinin keyfini sürüyor.
O kadar memleketler gördüm. Yani böylesini görmedim yani.
Amca tuvaleti gördüm, içine girdim tuvaletin.
Gördüm. güzel, Güzel.
Nasıl, beğendin mi? Nasıl?
Güzel. Güzel kızım.
Başka?
Başka can sağlığı.
Böyle tuvaletleri çok gördüm ben. Çok iyidir bunlar. Kolaylık.
Bazılarına göre ise alafranga tuvalet olsa da olur, olmasa da.
O kadar hizmet bitti de bir tuvalet mi işimiz kaldı?
Çaycı Mustafa'nın da tuvaletin keşfedilmesinde büyük rolü var.
Girip girip çıkıyorlar şey. Ben de önce gördüğüm için onlara gösterdim sadece.
Tyson yumruklarının hakkıyla dünya ağır siklet boks şampiyonu oldu. Zirvenin doruklarındayken beklenmedik bir şekilde ringlerden sanık sandalyesine oturdu. Tecavüz suçlamasıyla 3 yıl cezaevinde kalan Tyson ringlere döndüğünde yine fırtına gibi esti ve eski unvanını tekrar elde etti. Cezaevinde Müslümanlığı tercih eden Tyson dün geceki unvan maçının da kesin favorisiydi. Herkes onun kazanacağını umuyordu ama tam tersi oldu.
Here they are, ladies and gentlemen, Tyson versus Holyfield.
Rakibi Holyfield aparküt ve kroşelerle fırtına gibi estiği karşılaşmanın 6. raundunda Tyson'ın sol kaşını açtı. Mike Tyson artık zorlukla ayakta durabiliyordu ve hakem 11. raundda maçı durdurdu. Artık yeni şampiyon Evander Holyfield'tı. Holyfield hem Tyson'ı yenerek büyük bir sürprizi gerçekleştirdi hem de Muhammed Ali'den sonra dünya ağır siklet boks şampiyonluğunu 3. kez kazanan ikinci boksör unvanının sahibi oldu.
Süleyman, sen bugün asırlarca bu tiyatroya hizmet etmiş insanlar seni kucaklamak istediler.
Derneği'nin sahnede 50 yılını dolduran tiyatro emekçileri onuruna düzenlediği gece babaya sitemle başladı.
Hafızan çok kuvvetli. 20 sanatçı ismini say, seni affedeyim.
Siyaset ve iş dünyasının ünlüleri multivizyon gösterisinin ardından yarım asırlık sanatçıların unutulmaz oyunlarından kesitler izlediler.
Gitmişler. Beni unuttular.
İsmet Ay'ın ardından sahnelere yalnız emeğini değil oğullarını da taşıyan Nejat Uygur aldı sırayı.
Hepinizden 9 ay 10 gün sonra mini mini birer Bahriyeli bekliyorum. Koskoca komutan 9 ay 10 gün bekletilmez, 6 ayda tamam.
Koskoca komutan 6 ay bekletilmez, 3 ayda git.
Koskoca komutan 3 ay bekletilmez, 15 günden 500.
Bugüne kadar alkışlarla yaşayan 64 sanatçı sahnede 50. yıl onur ödülü alırken gurur tablosu oluşturdular.
Geçen kış duymaya alışık olduğumuz tehlike sinyalleri maalesef bu kış da İstanbul'un üstünü örtmeye hazırlanıyor. İstanbul 2 gündür yoğun sise teslim oldu. Yetkililer 3 gün daha süreceği tahmin edilen sisin hava kirliliğini de artıracağını bildiriyorlar. Puslu ve sisli havalarda hava kirliliğinin artmasından endişe eden İstanbul Valiliği önlem olarak soba ve kaloriferlerin hava sıcaklığı 15 derecenin altına düşmeden yakılmamasını istedi. Sis nedeniyle İstanbul'da akşam saatlerinde de şehir hatları seferleri yapılamadı.